Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. NEML suresinin doksan birinci ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ umirtu en a'bude rabbe hâzihil beldetillezî harramaha ve lehu kullu şey ve umirtu en ekûne minel muslimin. İnnemâ umirtu, ben ancak ve ancak şu şekilde olmayla emir olundum. Nasıl? En a'bude Rabbe hâzihil belde ellezî harramaha. Allah'ın hürmetli kıldığı şu beldenin, yani Mekke'nin, bu beldenin Rabbi olan Allah'a kulluk etmekle emir olundum ve sadece ona kulluk etmekle <clears throat> emir onuldum. Bu şekilde söyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu şekilde e, söylemesi Allah azze ve celle tarafından emir olunuyor. İnnemâ umirtu en a'bude Rabbe hâzihil beldetillezî harramaha ve lehu kullu şeyin. Kutsal kıldığı, hürmetli kıldığı, dokunulmaz kıldığı bu şehrin, Mekke'nin, Kabe'nin içinde bulunduğu bu şehrin Rabbine kulluk etmekle ve sadece ona kulluk etmekle emir olundum diye söyle. Kime? İnsanlara, Mekke halkına, müşriklere.
Bu şekilde söyle. E burada o insanlar da kulluk ediyorlar. Allah'a kulluk ed- ediyorlar. Hataları Allah'ın yanında yine ilah olarak edinmiş oldukları putlara hürmet etmeleri, putlara saygı göstermeleri, putlarla ilgili Allah'ın razı olmadığı akli, mantıki, dini olmayan itikatlarda, inançlarda bulunmaları sonucu Allah'a ortak koşmuş oluyorlar. Hataları bu. Yoksa Allah'ı tanıyorlar. Çünkü ataları ta İsmail Aleyhisselam'dan geliyor. Onun oğulları, zürriyeti, İbrahim Aleyhisselam'ın zürriyeti. Ee, o şekilde gelen bir hayırlı zürriyetin evlatları. Burada eğer iman kandan geçmiş olsaydı bu insanlar müşrik olmazdı. Çünkü hepsi İbrahim Aleyhisselam'ın çocukları yani, torunları. İsmail Aleyhisselam'ın torunları, zürriyeti. O yüzden e, peygamber neslinden gelen insanlara acayip hürmet ediliyor. Peygamber neslinden geldiğini iddia et, et, eden insanlara. Bu insanlar namaz kılmasa da, oruç tutmasalar da, itikatları bozuk da olsa, peygamber neslinden geldiği için seyda deniyor, seyyid deniyor, efendim, ve onlara acayip hürmetler ediliyor. Neden? Soydan geldiği için. Soydan gelmek hiç mühim değil. Soy, sop mühim değil. Önemli olan insanın itikadı, insanın Allah'a olan sevgisi, saygısı, takvası, kulluğu, bunlar mühim. İnne ekremakum indallahi etkakum. Sizin en takvalı olanınız, Allah'tan en çok korkanınızdır. Ona en çok saygı göstereninizdir. Onu en çok seveninizdir. Ölçü bu.
وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا. Sizleri kavimler olarak, aşiretler, beylikler, aileler, sülaleler olarak yarattık ki birbirinizi tanıyasınız. Kim hangi kavimden belli olsun. Birbirinizi tanımanız için sizi kabilelere, aşiretlere, boylara, soylara, sülalelere, ailelere böldük der Allah Azze ve Celle. Ve bunu derken de kesinlikle ailede, soyda, sopta, sülalede e, bir üstünlük vasfı yoktur der. Üstünlük vasfı ancak takva iledir der. Sizi kabilelere bölmüş olması birbirinizi tanımanız içindir der. Allah insanı bir erkek ve bir dişiden yaratmıştır. Ve bütün renkleriyle, farklı farklı coğrafyalarıyla bütün insanlar insan olma bakımından beyazı, siyahı, kumralı, esmeri, sarışını, hepsi insan olma bakımından aynıdır, eşittir. Firavun'un soyundan gelen bir Müslüman, peygamberin soyundan gelen bir kafirden üstündür. O yüzden bu soy işi değil, kan işi değil. Kan herkeste bu aynıdır. Kafirin kanı da, Müslümanın kanı da aynıdır. Ama değer bakımından farklıdır. Kanda iman yoktur. İman kanda gezmez. Kanda geçen, gezen bir hücre değildir. Kanın yapısında, organik yapısında yer alan bir biyolojik varlık değildir. Dolayısıyla soydan soya iman geçmez. İman kalpten kalbe geçer.
İman, iman eden insanların iman eden nesilleri olursa bu şekilde tevarüs olunur. Ecdat imanı miras bırakırsa, imani bir e, toplumu, imani bir aileyi miras bırakırsa, torunları o mirası alırlar, ondan istifade ederek iman etmiş olan atalarının yolundan giderler. Ancak atalarda sıkıntı varsa, torunlar o sıkıntıları miras alır ve o sıkıntı katlanarak, artarak devam eder. Atalar tamamen yanlış yoldaysa, putperest bir yapıdaysa, çocuklar, torunlar o yapıyı örnek alır, miras alır. Onların yeniden tevhid inancına dönüşümleri ise bir hayli zordur. Bir peygamber gelmeli, onları bu yanlıştan döndürmelidir. Veya peygamberlerin varislerinden olan alimler gelip, tak, takvalı alimler gelip ilmiyle amir olan alimler, davetçiler, irşatçılar, tebliğciler, emri bil maruf yapanlar, münkerden nehyedenler gelirler, toplumu yeniden tevhid inancına e, dönüştürürler. Bu çok önemli bir gayret gerektirir. Zira insanoğlu daha bebek yaştayken annesini, babasını, çevresindeki en yakın insanları, abisini, ablasını taklit ederek büyürler. Taklit etme durumu onlarda bir öğrenme vesilesidir. Her şeyi taklit ederek öğrenirler. Konuşmayı, anne babayı taklit, taklit ederek öğrenirler. Eşyayı anne babayı taklit ederek tanırlar. İnançlarını anne babayı, aileyi, yakınlarını taklit ederek şekillendirirler. Aynı olmak isterler, benzer olmak isterler. Böyle olmazlarsa hayatı başaramayacaklarını düşünürler ki böyledir. Anne, baba, aile örnek alınacak en önemli rehberlerdir, öğretmenlerdir. Çocuklar onları örnek alarak büyürler, hayata hazırlanmış olurlar. Eşyayı tanımış olurlar, çevreyi tanımış olurlar. Duyguları, düşünceleri onlardan öğrenirler. Kızmayı, sevinmeyi, ağlamayı, her şeyi, hayata dair her şeyi onlardan öğrenirler. İnanç bakımından da her şeyi onlardan öğrenirler. Onlar yanlış bir öğreti içerisindeyse çocuklar yanlış bir eğitimi miras almış, örnek almış, taklit etmiş olurlar. O yüzden ecdadın aklı selim olmaya, aklı selim davranmaya, iman etmeye, iman edenler gibi davranmaya e, bir ihtiyacı, bir zarureti vardır. Eğer çocuklar yanlış bir takım düşünceleri, taklitleri, örfleri, anneleri örnek alıp yanlış bir hayatın içerisine giriyorsalar, burada annelerin, babaların, ataların büyük bir mesuliyeti vardır. وَاُمِرْتُ اَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Yine onlara de ki ey Resulüm, ben Müslümanlardan olmakla emir olundum. Ve umirtu en ekune minel müslimin. Müslümanlardan olmakla emir olundum. Müslümanlar demek ne demek? Teslimiyet gösterenler demek. Kime? Putlara mı? Haşa. Allah'a. Allah'a teslimiyet gösterenlerden olmakla emir olundum de. Kime? Etrafındaki insanlara, inananlara, inanmayanlara bu gerçeği açıkla. Bu durumu söyle. Ve umirtu en ekune minel muslimin. Müslümanlardan olmakla Allah'ın dinine, emirlerine teslimiyet göstermekle emir olundum de. Yani yapmış olduğum bu davetin bir zaruret olduğunu size açıklıyorum. Ey müşrikler, ey insanlar! Bu durumum keyfi bir durum değildir. İslam olmak keyfi bir durum değildir.
İnançlı olmak keyfi bir durum değildir, zarurettir. Müslüman olmak keyfi bir durum değil, zarurettir. Allah'a teslimiyet göstermek, onun emirlerine teslimiyet göstermek, onun nehilerinden sakınmak, keyfi, ihtiyari, seçenekli bir durum değil, mecburi, zaruri bir emirdir, bir durumdur. O yüzden bazı babalara sorduğumuzda neden senin kızın akıl baliğ olduğu halde İslam'ın emretmiş olduğu örtüyle gezmiyor? Tesettür yok. Neden? Ben birçok babaya sordum bunu. Bana cevapları şu oldu. Biz istiyoruz ki çocuğumuz kendi hür seçimiyle yaşasın. İstiyoruz ki kendisi bulsun, kendisi anlasın, kendisi gelsin, ki içinden örtünmek geçiyorsa örtünsün, içinden örtünmek geçmiyorsa örtünmesin, içinden namaz kılmak geliyorsa kılsın, içinden namaz kılmak gelmiyorsa kılmasın, içinden efendim flört etmek vesaire buna benzer şeyler yapmak geliyorsa yapsın, gelmiyorsa yapmasın gibi cevaplar alıyoruz. Bu Allah'a hesabını veremeyeceği bir cevap. Baba böyle değil, böyle olmamalı. Anne böyle olmamalı. Çünkü Müslüman olmak seçimle olacak bir şey değil. Hür, özgür olduğumuz bir alan değil. Mecbur olduğumuz bir alan. İslam olmak mecburi bir durum, zaruri bir durum, gerçek. O yüzden çocuklarımızı İslam olun veya olmayın sizin bileceğiniz iş diyemeyiz. Öyle bir terbiye vermemiz lazım ki İslam olmaları gerekir. Müslüman olmaları gerekir. Senin peygamberin Müslüman olmakla emir olundu, sen de tıpkı onun gibi Müslümanlardan olmakla emir olundun. Bu Allah'ın emridir. Allah'ın emrine karşı gelemezsin. Karşı gelmek veya gelmemek hususunda özgür değilsin. Allah bu alanda seni özgür bırakmadı. Elbette yemede, içmede, helal yoldan, giymede, kuşanmada, gezmede, tozmada, helal alanda, dairede olmak üzere seçme hakkına sahipsin. İster çay içersin, ister kahve, sen bilirsin. Hepsi helal. Ancak Haramlara bulaşmama hususunda sana emir olundu, emrolundun, haramlara bulaşma. İslam'a göre hareket etmek, İslam'a göre yaşamak, Kur'an'a göre hareket etmek, Kur'an'a göre yaşamak durumundasın, zaruretindesin, mecburiyetindesin. Buna, buna mecbursun. Bu alanda özgür değilsin. Allah kullarını yarattı, elbette özgür bıra- yani özgür bıraktı. Ancak bu özgürlük imtihan özgürlüğüdür, sınav özgürlüğüdür. Yani kötü yola gidersen cehennem var, bunu bil. O yüzden cehennemde yanmamak için, cennet nimetlerine kavuşmak için İslam olmak zorundasın der. Öyleyse İslam olmak, dolayısıyla İslam'ın neticesinde cennete girmek bir zarurettir. Bunu nesillerimiz, insanlarımız hararetle istemelidir. Ateşe düşmemek bir zaruret değil midir? Allah'ın gazabına düşmemek bir zaruret değil midir? Bu durumu anlaması gereken ebeveynlerin çocuklarına en güzel şekilde anlatmaları, onları ateşten koruyacak yola, cennete sevk edecek yola götürmeleri, bu yolda onlara rehberlik etmeleri çok mühim bir zaruret değil midir? Evet, çok mühim bir zarurettir. Çok büyük bir vücubiyettir, gerekliliktir. Anne baba olmanın ee, en önemli gereğidir. Bu, çocuk, bu çocuklara rehberlik etmek. Böyle olduğu halde bir anne, bir baba ben rehberlik etmiyorum, bu durumları hararetle çocuklarıma anlatmayı, onları ikna etmeyi hiç düşünmüyorum. Büyüsünler, düşünsünler, akletsinler, kendileri görsünler, kendileri tercih etsinler. Onları bu alanda tamamen özgür bırakıyorum demeleri çok büyük bir hatadır. Büyük bir yanlışlıktır.
Ebeveynler zaruretli bir halde e, çocuklarına hakkı anlatmalı, batıldan onları sakındırmalıdır. Allah Azze ve Celle birçok yerde bunu ifade ediyor. Ya iyiliği emredeceksiniz, kötülükten nehyedeceksiniz ya da Allah sizi yeryüzündeyken bile helak edecek ve ahirette cehennem ateşine atacak. Öyleyse bakın seçim yok yani. Mecburuz cehennemden kurtulmaya, helaktan kurtulmaya mecburuz. Bu bir zarurettir. Zarurettir. Ee, Peygamberimiz de uyarıyor. Ya iyiliği emredeceksiniz, kötülükten sakındıracaksınız ya da öyle bir hale geleceksiniz ki burnunuz yere sürtecek. Yani başınız beladan kurtulmayacak. Dünyada bu, ahirette de aynı şekilde. Daha fazlasıyla. Burada bitirelim vakit daraldığı için. Devam edeceğiz inşallah Teala. Allah cümlemizi müminlerden, Müslümanlardan eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.